Konuşmuyoruz.
Evet arkadaşlar. O Düdüklü Tencere'den
Oh be! Oluyor şimdi.
Düdüklü Tencere'ye hoş geldiniz. Yaklaşık 7 kere denememizden sonra şimdi oldu. Şu an yukarıda kaydediliyor diye bir şey görebilirsiniz. Başka türlü olmuyordu, pardon.
İlk oynayayım ben. İki adam öldürdüm ama videoda değildim tabii ki de.
Şimdi bize de pro muamelesi yapmayın. Çünkü ben de oyuna yeni başladım.
Kötü oynuyoruz abi biz. Güzel oynuyoruz demiyoruz. Kötü oynuyoruz bellidir. Alayım ben malzemeleri. Bir de alabiliyoruz al.
Ben mi oynuyorum?
Aha. İlk sen, iki ben. Adam öldü çünkü bana para yok.
Aha. Aha. <laughs> Evet, geri döndük.
Geldim. Oh be. Hiçbir şey bana yok lan.
<laughs> Tekliyle bir de şov yapıyormuş şimdi. Burada bir tekli.
Kasıyor ama böyle. Öbür türlü bak.
Başka türlü de anlayamıyoruz kaydediliyor mu kaydedilmiyor mu.
Adamlar nereden geliyor? Adam var burada yani. Birisi diyor lan birisi o.
Şaka.
Ha. Adam arkamızda mı? Birisi arkamızda mı? Bizi burada evet.
Oha ama Ayşegül aldı.
Bir adam aldık. İlk.
<laughs>
Al.
Tamam. Tamam, sıra bende.
Sana para var. Bana hiç yok.
<laughs>
Böyle yap. Bak hemen. 5
Nasıl?
7 5 3 2 ha.
Ya dur lan. Kafamı karıştırma.
Aldım.
Almadım.
Adam var.
Arkacı
Aa, ne lan bu be?
Ayşegül var ya versin. Evet, öldük şu an başladı. Tek adamımız kalmış. Medeniyet dediğin tek kişi kalmış canavar. O da öldü zaten.
Sıra bende.
Sıra sende mi? Ne ben öldüm.
Oh.
Hemen. Ben hızlı alsaydım ama dağıtırdım.
Oh. Bana para var dur.
Tura. Çakal ismini Turabi yaptı. <laughs>
Adam. Göremiyorum. Headshot atar oradan bana. Abi kaç. Kaç abi.
52 life'ın kaldı Samet, yardır.
52 life mı? Ha. Cın cın çıkacak.
<laughs>
Ayşegül vuruyor bizi.
Ayşegül mü? Yeah!
Durduralım biz. Geldik geri geldik. Herkese merhaba. Ben Samet.
Allah şunu hızlıca.
Tamam.
Ay be 3 2 6. 6 al. Bitti bitti oğlum.
Ya.
Aldım.
Bir de şuradan.
Ölüyoruz. Hep 15 saniye geçti diyor. Adam var, adam vurma bak.
Ha Ayşe.
Kurşunun bitecek, gelecek. Ayşe bile öldürecek o bizi yine bak.
Ya.
Pus buraya bence.
Ayşegül gel lan. Ayşegül geliyor.
Ayşegül ölme. Kim geliyor?
Gelsinler dur.
Kim geliyor? Sesler var yakınlarda.
Samet çık, Samet çık, Samet çık.
Sen çık diyorlar lan bize diyorlar. Vur lan şuna. Nasıl vuramadım ya? Kafasına kafasına sık Kafasına kafasına sık sık sık.
Ayşegül geldi yine.
Geldik diyelim.
Evet geldi. Bu Ayşegül robot lan, vallahi bot.
Ayşegül. Neredeyse. Dur. 4 diyek. Buradan. Gelin lan artık bıktım. Vıdı vıdı.
Oğlum Ayşe... Yine mi Ayşegül? Orada sıkıyorlar. Tamam orada. Ayşegül ya.
Bitiriyoruz videoyu burada.
<laughs> Yeter yani Ayşegül.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.